Başlanıyor mu? Yıldız değil bu. Stil, ya yıldız değil, bu baya parça Çekiyorum çekiyorum. Hadi ne kadar atlayacağız. Çektim mi lan? Çekiyorum. Elan maske yolladı yine. Sapanca semalarımla. Ay, ya. Ne yapacak? baş tarafı? Yıldıza bak. bak. Çıkarmış. Ne oluyor lan? Bana ne de demiş? Bak ayı mı düşüyor mi acaba? Adam? Siz Başka bir sen çıkartma. ilk defa böyle gördüm. Ben de ilk defa gördüm. Yalnız bayağı bir Yere düşüyor. Abi ne yapıyorum? Uuu göz... Evet, Sakarya anladım. Bu ne oğlum? O oğlum o neyse düşüyor. çok düşüyor. düşüyor. Bir şey oğlum, oraya düşüyor. Oğlum düşüyor lan o. He, diyor mu? Ne yıldız oğlum, öyle yıldız mı olur? Gözünü bu. Ee... Aa, gök taşı. Yok lan. Ağlıyor şey işte, gök taşı. Çektim mi? Gördüm benim üstünden geçti o şu an. O ne oğlum? Meteor diyorlar.